Stres yönetimi ve stressiz bir hayat için bazı yöntemlere başvurmak gerekebiliyor. Stres, modern yaşamın kaçınılmaz bir parçası olarak hayatımızın birçok alanında karşımıza çıkmaktadır. İş yoğunluğu, ailevi sorumluluklar, sosyal ilişkiler ve günlük hayatın diğer zorlukları, stresin ana kaynakları arasında yer alır. Ancak, stres yönetimi tekniklerini öğrenerek ve uygulayarak daha huzurlu ve dengeli bir yaşam sürdürebiliriz. Bu videoda, stresle başa çıkma yöntemlerini ve stressiz bir hayatın nasıl başarılabileceğini ele alacağız. Biz konuya geçerken siz de kanala abone olabilirsiniz. İlk olarak, düzenli fiziksel aktivite, stresle başa çıkmada etkili bir yöntemdir. Egzersiz, endorfin salgısını artırarak ruh halinizi iyileştirir ve stres seviyenizi düşürür. Haftada en az 3 gün, 30 dakikalık orta düzeyde egzersiz yapmak, stres yönetimi için idealdir. İkinci olarak, sağlıklı bir diyet, bedeninizin ve zihninizin stresle daha iyi başa çıkmasını sağlar. Omega-3 yağ asitleri, magnezyum ve C vitamini açısından zengin yiyecekler, stresin etkilerini azaltmada yardımcı olabilir. İşlenmiş gıdalardan ve aşırı kafein tüketiminden kaçınmak da önemlidir. Üçüncü olarak, meditasyon ve derin nefes alma teknikleri, zihninizi sakinleştirir ve stresi azaltır. Günlük meditasyon pratiği, zihinsel berraklık sağlar ve stresli durumlarla başa çıkma becerinizi artırır. Nefes egzersizleri, anksiyete ve stres seviyelerini hızlıca düşürmede etkili bir yöntemdir. Dördüncü olarak, günlük hayatın koşturmacası içinde zamanınızı etkin bir şekilde yönetmek, stres seviyenizi kontrol altında tutmanın anahtarlarından biridir. Önceliklerinizi belirleyin ve görevlerinizi planlayarak gerçekleştirin. Fazla sorumluluk almaktan kaçının ve gerektiğinde yardım istemekten çekinmeyin. Stressiz bir hayat için yapmamız gereken bir takım işler var. Güçlü bir sosyal destek ağı, stresle başa çıkmada önemli bir rol oynar. Aile üyeleri, arkadaşlar ve iş arkadaşlarıyla sağlıklı ilişkiler kurmak, duygusal olarak desteklenmenizi sağlar ve stres seviyenizi azaltır. Sevdiğiniz hobilerle uğraşmak, stresli düşüncelerden uzaklaşmanıza ve rahatlamanıza yardımcı olur. Sanat, el işi, spor veya müzik gibi aktivitelerle zaman geçirmek, zihinsel olarak dinlenmenizi sağlar ve genel mutluluğunuzu artırır. Olayları olumlu bir bakış açısıyla değerlendirmek, stresle başa çıkmanın en etkili yollarından biridir. Pozitif düşünme, stresli durumlarda bile daha yapıcı ve sağlıklı tepkiler vermenize yardımcı olur. Kendinize karşı nazik olun ve olumlu düşünceleri teşvik edin. Stresten uzak durma stratejilerini de ele alıp konuyu noktalandıralım. Sürekli olarak dijital cihazlara bağlı kalmak, stres seviyenizi artırabilir. Belirli aralıklarla teknoloji detoksu yaparak, ekran başında geçirdiğiniz zamanı azaltın ve doğayla iç içe vakit geçirin. Eğer stresle başa çıkmakta zorlanıyorsanız, bir uzmandan profesyonel yardım almayı düşünebilirsiniz. Psikologlar ve terapistler, stres yönetimi konusunda size özel stratejiler sunabilir ve daha sağlıklı bir yaşam sürmenize yardımcı olabilirler. Toparlayacak olursak, stres yönetimi, günlük hayatın bir parçası olarak kabul edilmeli ve bu konuda bilinçli adımlar atılmalıdır.
Düzenli egzersiz, sağlıklı beslenme, meditasyon, zaman yönetimi, sosyal destek, hobiler, pozitif düşünme ve gerektiğinde profesyonel yardım almak, stresle başa çıkmada etkili yöntemlerdir. Bu stratejileri hayatınıza entegre ederek daha stressiz ve mutlu bir yaşam sürdürebilirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bekliyoruz. Bu ve benzeri içeriklerin daha çok gelmesi için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalınız.